Merhaba, hoş geldiniz. Her yıl dünyanın dört bir yanında farklı konularda binlerce yeni kitap çıkar. Çıkan her kitaptan binlerce adet basılır ve bazı kitaplardan defalarca basılır. Bazı kitaplar ise farklı dillere çevrilerek dünyada çok daha fazla insana ulaşması sağlanır. İnsanlık tarihinde kitapları basmak ve çoğaltmak bugünkü kadar kolay değildi. Özellikle matbaanın icadından sonra kitapları çoğaltmak kolaylaştı. Matbaa icat edilmeden önce bir kitabı çoğaltmak istediğinizde o kitabı baştan sona tekrardan elle yazmanız gerekiyordu. Bu hem çok zorlu hem de zaman alan bir işlemdi. Bu videoda insanlık tarihinde basılan ilk kitap hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Bu kitap bugüne kadar bilinen en eski basılan kitap olduğu için insanlık tarihinde basılan ilk kitap olarak kabul ediliyor. İyi seyirler. Elmas Sutra adındaki kitap günümüzde bilinen en eski basılan kitaptır. Dolayısıyla tarihteki ilk basılan kitap olarak kabul edilir. Elmas Sutra milattan sonra sekiz yüz altmış sekiz yılında basılmıştır. Yani günümüzden bin yüz elli beş yıl öncesine aittir. Elmas Sutra basıldığında modern matbaanın icat edilmesine daha yüzlerce yıl vardı. Matbaanın tarihi geçmişi bizlerin bildiği modern matbaanın Avrupa'da icat edilmeden çok daha öncesine, Uzak Doğu'ya dayanmaktadır. Elmas Sutra da yine Uzak Doğu'da, Çin'de basılmış bir kitaptı. Biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi tarihte basılan ilk kitabın adı Elmas Sutra. Bu adı duyduğunuzda size bir anlam ifade etmeyebilir. Kitabın adı bilgeliğin mükemmelleştirilmesi anlamına gelir. Batı'da Block Book olarak da bilinir. Elmas Sutra tahta kalıp matbaa tekniğiyle basılmıştır. Matbaa ile basılan günümüze kadar bilinen en eski örnektir. bin dokuz yüz yedide arkeolog Sir Mark Aurel Stein tarafından Çin'in kuzeybatısındaki Dunhuang yakınlarında bulunan Mogao mağaraları yöresinde satın alınmıştır. Elmas Sutra günümüzde British Library'dedir. Elmas Sutra on altı fit uzunluğunda bir rulodur. on altı fit dört nokta seksen sekiz metreye denk gelmektedir. Kitabın ön yüzünde on bir Mayıs bin sekiz yüz altmış sekiz Wang Jie tarafından ana babası adına evrensel serbest dağıtıma saygılarla sunulmuştur yazar. Wang Ji'nin kim olduğu ve bu kitabı neden bastığı bilinmemektedir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.